Evet, toplumu kutuplaştırıyorsunuz arkadaş siz diye yola çıkanlar şimdi görüyorlar. Toplum kutuplaştırılıyor mu yoksa her kesimden insanın buluştuğu bir cumhuriyet resepsiyonu. Resepsiyon demeyi de sevmiyorum yani. Cumhuriyet kutlaması diyelim, tebriği diyelim. Resepsiyon yabancı dilden gelmiş, yani dil bayramını da kutluyoruz aynı zamanda. Tırnak içinde söylüyorum o dil bayramını.
Tabii.
Türkçe, Arapça ve Farsça kelimelerin boyunduruğunda kalmış. Ondan kurtulduk diye Cumhuriyet Gazetesi'nde bugün köşe yazarları kaleme almışlar. Ama bakıyorsunuz İngilizce kelimeler gayet güzel, Fransızca kelimeler gayet güzel Türkçe'ye yerleştirilmeye çalışılıyor. Biz bile kullanma zorunluluğu hissediyoruz. Veyahut da çocuklarımıza bir tişört alacağımız zaman gidiyoruz, kapı kapı dolaşıyoruz. Ya yabancı dilde bir yazı yazmasın şu tişörtün üzerinde diyoruz. Bir tane tişört bulamıyoruz. Hepsinde İngilizce vesaire. Ümit Özdağ nerede acaba? Ümit Özdağ ırkçı, faşist. Yani onu da gözlerimiz arıyor. Ya neredesin sen diyoruz. Bak İngilizce kelimeler gelmiş, Fransızca kelimeler gelmiş. Türkçenin bu şekilde esaret altında kalması.
Onların Arapçaya alerjisi var.
O sadece Arapça. Arapçayı atalım. Sarığı atalım. Bakın şuna bile ben varım. Sarığı atalım kardeşim. Bizim fötüre de ihtiyacımız yok demiş olsalar, ya benim tercihim şundan veya bundan yana olabilir. Ama adam tutarlı derim. Ya sarığı atıyorsun, fötürü alıyorsun ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Sarık mecburi değil, fötür mecburi oluyor. Ya sarığı isteyen takıyordu. Sen tuttun, fötür getirdin ve mecburi yaptın. Bu saçmalıklara kimsenin imza atmaması lazım. O ırkçı Ümit Özdağ'ın da eğer gerçekten Türk milliyetçisi olduğunu iddia ediyorsa bizim kafamızda İngiliz'in, Fransız'ın şapkasının ne işi var diyebilmesi lazım. 3 yıllığına, 5 yıllığına Suriyeli kardeşlerimizi burada ağırladık diye kızılca kıyametler kopartan Ümit Özdağ, bugünlerde şimdi Suriyeli insanlar kendi ülkelerine dönerken o benzer kışkırtıcılığı yapamıyor. Peki Cumhuriyet'le ilgili olarak bilmiyorum tabii Ümit Özdağ'ın partisi davet edildi mi edilmedi mi, ama ben isterim ki davet edilse de edilmese de sonuçta çıkıp Cumhuriyet kutlamaları sebebiyle Tayyip Erdoğan hemen hemen mecliste grubu bulunan partilerin tamamını davet etmiş. Ama bunların da bazıları da gelmemiş. Bazıları bazı haklı sebeplerle gelmemiş. Milliyetçi Hareket Partisi gibi. Ama bazıları da kıllığına gelmemiş. Kim onlar? CHP, Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi Cumhuriyet'in kutlanmasında yok. Boykot ediyor adamlar. Yani yakın tarihe kadar başka sebeplerle boykot ediyordular. Birinci boykotun sebebi örneğin meclisin açılışında meclis başkanının eşi başörtülü, birlikte davetiye yazmışlar. Bizi de karşılayacak olanlar onlar. Başörtülü birisinin bulunduğu ortamda biz olmayız. CHP'nin ilk boykotu 2004. Generalleri de o zamanki generalleri de yanlarına almıştılar. Generaller de yok biz gelmeyiz. Başörtülü bir bayan varsa orada biz gelmeyiz. Başörtüyü legalleştirmeye çalışıyorlar. Sanki suçmuş başörtü gibi. Sonrasında zaman zaman ya içki niye yok ki bu kutlamalarda diyerekten itiraz ettiler ki bunun en sembol olayı da hatırlarsanız 28 Şubat sürecinde, daha geriye gitmiş oldum biraz. En sembol olay olduğu için geriye gittim. Erbakan Hoca Yüksek Askeri Şura toplantısı yapıyor. Yüksek Askeri Şura toplantısı sonrasında akşamleyin adet Başbakan bütün komutanlara akşam yemeği veriyor Başbakanlıkta. Güven Erkaya Deniz Kuvvetleri Komutanı o zaman yemekte, garson burada içki göremiyorum, rakı, şarap göremiyorum. Efendim diyor kısık sesle garson, Erbakan hocamız başbakan 2 ay önce başbakan oldu. Gelir gelmez başbakanlıktaki bütün içkileri kaldırın dedi. Garson bana rakı getir diye bağırıyor. Duysun, herkes de duysun. Erbakan da duysun diye. Şimdi devlet dairesinde içki olmaz. Kendi özel hayatında içiyorsa biz içmeyin deriz. Ama onun ötesinde de bir şey yapamayız. Fakat kamu kurumlarında, kamu binalarında içki içmeye kalkışan olursa, rafında, vitrininde, büfesinde veya içecekler arasında rakı, şarap bulundurmaya kalkan olursa ne yapıyorsunuz ya? Siz içmeye mi geldiniz kamu binasına deriz. Bu noktada Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın, Erbakan hocamızın uygulamasını devam ettirmesi açısından yaptığı uygulama doğru.